Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça 2. kitap 16. üniteden devam ediyoruz. Fil medreseti, okulda. El hivar beyne Tarık ve beyne Yasir. Tarık, meta tezhebu ilel medrese? Ne zaman okula gidiyorsun? Ezhebu fis-sabiati sabahan. Sabah 7'de gidiyorum. Meta tezhebu ilel medrese? Ezhebu fis-sabiati sabahan. Tarık, ve meta ta'udu ilel beyt? Ve eve ne zaman dönüyorsun? E'udu fil vahideti zuhran. Öğleyin 1'de dönüyorum. Meza tedrusu fil medrese? Okulda ne okuyorsun? Ne dersleri görüyorsun? Edrusu dinel İslamiye vel ulume ve riyadiyati ve tariha vel coğrafya. Evet, 5 tane ders var. Nelerdir bunlar? İslam dini, yani dini dersler. Vel ulum, bilim. Ve riyadiyat, bu daha çok bizim hayat bilgisi gibi biraz. Ve riyadiyat, matematik. Ve tarih, tarih. Ve coğrafya, coğrafya. Kem yevmen tedrusu fil usbu'? Haftada kaç gün ders görüyorsun? Kaç gün dersin var? Edrusu fil usbu'i sittete eyyam. Haftada 6 gün dersim var. Demek ki bunlar da o zaman için sadece haftada bir gün tatil, haftanın tatil bir gün, 6 gün ders var. Kemden sonra soru sorarken devam söylüyoruz. Yanlışlık olmasa kem yevmun, kem yevmin falan demeyelim diye. Ya da kemil yevm demeyelim diye. Kemden sonra kaç tane de kastediyorsa tane olarak, sayı olarak tekil, nekre ve üstün kullanıyoruz. Temyiz diyoruz buna. Kem yevmen tedrus fil usbu. Haftada kaç gün ders görüyorsun? Kaç gün dersin var? Edrusu fil usbu'i. Haftada ders görüyorum. Sittete eyyam, 6 gün ya da haftada 6 gün dersim var diye tercüme edebiliriz. Ve kem hissaten tedrusu fil yevm. Buradaki hissa saat gibi, yani her bir ders saatine hissa deniyor. Türkçedeki hisse gibi düşünelim. Ve kem hissaten, kaç saat tedrusu fil usbu'i. Bu tam saat de demiyoruz. Neden saaten demiyor? Çünkü diyelim 40 dakika ders oluyor. 5 dakika ya da 10 dakika teneffüs 50 dakika ediyor. Bir saat etmiyor. Bu yüzden <clears throat> kaç ders tedrusu, ders görüyorsun fil yevm, günde. Günde kaç ders görüyorsun? Edrusu fil yevmi hamse hisas. Günde 5 ders görüyorum. Sabahçı öğlenci gibi demek ki sabah gidenler diyelim. Burada 7'de gittiğine göre 1'de dönüyor. Şuradan tekrar bakalım.
Şimdi 7'de gidiyor. 8, 9, 10, 11, 12, 1. 6 saat sürüyor. 6 saatte 5 ders gördüğüne göre yani demek ki 50 dakika falan ders olup 15 dakika falan teneffüs oluyor. Öyle anlaşılıyor. Evet, devam edelim. Meta yezhebu Yasir ilel medrese fis-sabiati ve meta yaudu ilel beyti fil vahideti. Mâzâ yedrusu Yasir? Et-dinel İslamiye vel ulum ve tarih vel coğrafya ve riyadiyat. Kem yemen yedrusu fil usbu? Sittete eyyam. Kem hisseten yedrusu fil yevm? Kaçtı? Hamse. Hamse hisas. Bir kontrol edelim. Hamse hisas doğru. Evet. Edrusu fil usbu sittete eyyam. Akra'u ne diyeceğiz? Fil usbu'i sittete kütüp. Şu altında çizmesi, bunu da çizmesi gerekiyor. Bu değişiyor çünkü. Akra'u fil usbu'i sittete kütüp. Haftada 6 kitap okuyorum. Ektubu fil usbu'i sittete durus. Ders kelimesinin çoğulu. Ektubu fil usbu'i sittete durus. Eşteri fil usbu'i sittete aklam. Ezuru fil usbu'i sittete asdiqa. Ukabilu fil usbu'i sittete müderrisin. Estakbilu fil usbu'i sittete kadimin. Uvetti'u fil usbu'i sittete misafirin. Edrusu fil usbu'i sittete eyyam. Akra'u fil usbu'i sittete kütüb. Bunları dilimiz hızlanınca kadar alıştırma yapmamız gerekiyor. Çünkü burada önemli olan dilimizin alışması tamamen. Yani bir tane örnek gördüğümüz zaman, ikinciyi de yaptığımız zaman kolay gibi geliyor. Kolay değil burada amaç. Tamamen dilimizin yatkın olması, alışkın olması. Edrus fil yevmi sitte hisas. Aynı şekilde ne diyeceğiz? Edrus fil yevmi sitte hisası ne yapacağız? Şu sayıları değiştireceğiz. Bazen de temyizi. Edrus fil yevm hamsa hisas. Edrus fil yevm hamsa kasas. Ektubu fil yevm hamsa kasas dedik. Ektubu fil yevm hamsa kasas. <clears throat> Ektubu fil yevm hamsa saat. Ekra'u fil yevm hamsa erba saat. Hamsa saat sonra erba saat. Ekra'u fil yevm erba mecellat. Ekra'u eşteri fil yevm erba mecellat. Eşteri fil yevm selase mecellat. Eşteri fil yevm selase suhuf. Uhtiru fil yevm selase suhuf.
Yevme ta'mel bunu kullanıyoruz. Kem yevmen ta'mel fil usbu. Haftada kaç gün çalışıyorsun? Ta'melu burada çalışmak, yapmak değil çalışmak manasına. A'mel fil usbu selâsete eyyam. Haftada 3 gün çalışıyorum. Ne diyeceğiz? Burada kem yevmen sorumuz. Kem kitaben pardon. Kem kitaben tekra'u fil usbu. Ekra'u fil usbu'i selâsete kütüb. Şuradan şunu aynısını alacağız. Ne diyeceğiz? Kem kitaben tekra'u fil usbu. Haftada bahsediyor. Kem kitaben tekra'u fil usbu. Ekra'u fil usbu'i selâsete kütüb. Kem kalemen teşteri fil usbu. Eşteri fil usbu selâsete aklam. Kem dersen tektubu fil usbu. Edrusu kem dersen tektubu fil usbu. Ektubu fil usbu'i selâsete durus. Kem sualen tesel fil usbu. Esel fil usbu'i selâsete es'ile. Kem hissaten tedrusu fil yevm. Bu artık bize soruyor. Mesela ben hissaten diyelim. Bir sabah bir akşam diyelim. Kem hissaten tedrus fil yevm? Edrus fil yevm hissateyn. Kem kitaben tekra'u fis sene? Ekra'u fis sene sittine kitaben. Yaklaşık olarak. Kem salaten tusalli fil yevm? Usalli fil yevm hamse salavat. Bu iş hepimiz için değişmez. Kem mecelleten teşteri fil usbu? Eşteri fil usbu mecelleten vahideten mesela. Kem mübaraten tüşahidü fi şehr? Ayda kaç maç izliyorsun? Ben izlemiyorum ama mesela bir tane diyelim. Üşahidu mübaraten vahideten fi şehr. Önce gerçeği şunu kullanıyoruz. Üşahidu fi şehri mübaraten vahideten. Evet. İkinci dersimiz neymiş? Alıştırma amaçlı. Beşirun talibun fil medreseti sanaviye. Beşir lisede bir öğrenci. Ya da bir lise öğrencisi de diyebiliriz. Ve huve yedrusu dinel İslamiye ve riyadiyati vel ulume vel lugatel arabiyye. Bunun dersleri nelermiş? Ve huve yedrusu derslerini görüyor. İslam dini, matematik, bilim ve Arapça dili. Burada tarih ve coğrafya yerine ne var? Arapça var. Beşirun Müslimun yusalli ve yasumu. Beşir Müslümandır. Namazını kılan ve yasumu ve orucunu tutan bir Müslümandır. Ve huve sadıkun ve emin. Bu dürüsttür ve güvenilirdir. Yani doğru sözlü ve güvenilirdir. Yuridu Beşirun en yekune tabiben. Beşir doktor olmak istiyor. Liyusaidel marda fi beledihi. Memleketindeki hastalara yardım etmek için.
Ve huve yedrusul lugatel arabiyyete kesiran. O Arapça çok çalışıyor. Arapça dersini çok görüyor. Çok ders çalışıyor. Li'ennehu yuridu en yedrusa tıbbe. Çünkü o tıbbı okumak istiyor. Fi camiatin arabiyetin, bir Arap üniversitesinde. Zehebe sadiku Beşir ila Kuveyt'i kable sene. Beşir'in arkadaşı geçen sene, yani bir sene önce diyelim, bir sene önce Kuveyt'e gitti. Ve huve l'ane yedrusul hendese. O şu anda mühendislik okuyor. Fi camiatil Kuveyt. Kuveyt Üniversitesi'nde mühendislik okuyor. Yani arkadaşı. Ketebe Beşirun risaleten ile sadikihi. Beşir arkadaşına bir mektup yazdı. Fil Kuveyt, Kuveyt'teki arkadaşına. Yes'eluhu anil Kuveyt. Kuveyt'i soruyor. Ve anit diraset hünak, ve orada okumaktan soruyor. Orada okumayı soruyor. Ketebe lehu sadikuhu, arkadaş ona yazdı. El Kuveytu beledun sagirun ve cemilun. Kuveyt küçük ve güzel bir memleket. Ve diraset fil camiati ceydetun. Üniversitedeki üniversite eğitimi ceydetun kaliteli. Etemenne en tahdura lid-diraseti huna. Etemenne temenni ederim, umarım en tahdura gelmeni, lid-dirasetuna burada okumak için gelmeni umarım. Yuridu Beşir en yekune tabiben. Yedrusu Beşir el-lugatel arabiyye kesiran. Yedrusu sadiku Beşir el-hendese. Zehebe sadiku Beşir ila Kuveyt kable sene. Beşiru talibun fil medreseti sâneviyye. Tamam. Ecib. Mâzâ yedrusu Beşir? Yedrusu الدين الإسلامية ve lügatel arabiyye ve riyadiyat vel ulum. Eyne yurid en yedrusa tıbb? Fi camiatin arabiyye. Limaza yurid en yedrusa tıbb? Liyusaidel marda fi beledihi. Eyne yedrusu sadiku Beşir? Fil Kuveyt. Limaza yedrusu Beşir el-lugatel arabiyye kesiran? Li'annehu yurid en yedrusa fi camiatin İslami arabiyye. Evet, farklı kelimenin altına yine şey koyacağız. Fevka, tahte, halfe. Bunlar yön bildiren zarflar. Şey yön diyorum pardon. Yer bildiren zarflar. Gaden ise zaman bildiren bir zarf. Gaden farklı. Emame bu sefer yer bildiriyor. El-ane, el-yevme, emsi zaman bildiriyor. Yer bildiren zarf bu yüzden farklı. Diğerleri zaman bildiren zarf. İstebdil ma taghyiri ma yelzemu kema fil emsile. Örneklerde olduğu gibi gerekli değişiklik yap diyor. Yuridu Beşir en yekune tabiben. Turidu Fatıma en tekune tabibeten.
Turid Fatıma en tekune üstazeten. Tuhibbu Fatıma en tekune üstazeten. Buradan itibaren devam edeceğiz. Ne diyeceğiz? Fattilu, pardon öncesi var. Tuhibbu Fatıma en tekune mühendiseten. Tufaddil Fatıma en tekune mühendiseten. Yuridu Ahmed en yekune mühendisen. Yetemenna Ahmed en yekune müderrisen. Mühendisen. Yetemenna Ahmed en yekune müderrisen. Yuhibbu Ahmed en yekune müderrisen. Tuhibbu Fatıma en tekune müderriseten. Tuhibbu Fatıma en tekune mümerrizaten diye hızlı yapabilmemiz lazım. O yüzden alıştırmalar oldukça önemli. Kitabın olmasına fayda var. PDF'den her zaman mümkün olmayabilir. Yorucu oluyor. Beşir yedrusu riyadiyat. Beşir matematik dersi görüyor. El hadi eminun ve huve yusalli ve yesumu. Hadi güvenilir birisidir. O namazını kılar ve orucunu tutar. El Kuveyt beledun sagirun ve cemilun. Kuveyt küçük ve güzel bir memlekettir. Evet, burada kelimeler düzenliyoruz. Yetemenne sadiki en yekune tabiben. Safara ilel gahireti. Safara validi, validi unuttuk. Safara validi ilel gahireti kable şehr. Yedrusu hali el lugatel arabiyete diyeceğiz ama el lugatel arabiyete tam var. Fi camiatin arabiyetin. <clears throat> Müsafiru ila yok burada. O yüzden li diyeceğiz. İle olması lazım. Yok. Müsafiru etemenne <clears throat> temenne en üsafira liddiraseti fil Irak. Temenne en üsafira, şuradan belli zaten üstün var. Liddiraseti fil Irak. Burada ne var? Ketebe Abdullahi risaleten ila sadikihi fi Suriye. Bir de şu varmış, bunu atladık. Uridu en ekune mühendisen. Ufaddilu en edruse et-tıbba. Enti turidine dirasetel ulum. Uhti tetemenne en tekune mumarrizaten. Ahi ne var? Yedrusu riyadiyat fil camia. Evet, yine istebdil ma taghyir ma yelzem kema fil misal. Yuridu en yedrusa tıbbe fi camiatin arabiyetin. Yuridu en yedrusa el-riyadiyat fi camiatin irakiyetin. Yuridu en yedrusa el-lugatel arabiyye fi camiatin ürduniyetin. Yuridu en yedrusa tıbbe fi camiatin arabiyetin. Yuridu en yedrusa riyadiyat <clears throat> Fi camiatin irakiyetin. Yuridu en yedrusal ulum fi camiatin mısriyetin. Ters yaptık biraz ama olsun. Yuridu en yedrusal ulum fi camiatin mısriyetin. Yuridu en yedrusal İslam fi camiatin suudiyetin. Yuridu en yedrusal tarih fi camiatin suriyetin. Yuridu en yedrusal coğrafya fi camiatin sudaniyetin. Evet, böylelikle 16. dersi de bitirmiş olduk.